Sevgili Sökeliler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada SÖKE Belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi işbirliğiyle Söke'nin ihtiyaçlarından biri olan otoparkımızın açılışındayız. Özlem Hanım da söz verdiği tarihte sevgili Büyükşehir Belediye Başkanımız sözünü SÖKE halkına, Aydın halkına tuttu ve burada coşkulu bir kalabalıkla vermiş olduğumuz bir sözü daha yerine getirmenin haklı gururunu yaşıyoruz.
Bu yeri Büyükşehir Belediyesi'ne devrettiler. Biz de sizlere Söke'ye yakışan bir yeraltı otoparkı ve gençlerimiz için spor alanları oluşturduk. Onun için sözümü yerine getirdiğimden dolayı çok mutluyum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.